Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mukaddimetül Kitab. Kitabın mukaddimesi. Kâlel İmamul Azam Ebu Hanife radıyallahu anhu. Aslu tevhidi, tevhidin aslı ve mâ yecibu i'tikaduhu ve itikad edilmesi gereken şeyler. Tevhid arkadaşlar Allah-u Teala'yı zatında, sıfatlarında, fiillerinde, mabut oluşunda bir ve tek olduğuna zihin ve kalp yolu inanmak. Yani bütün bu saydığımız hususlarda Allah-u Teala'yı birlemek demektir. Tevhid inancına sahip olanlara muvahhid denilmektedir. Zıttı bilindiği üzere şirktir. Bugün istismar edilen kavramlardan bir tanesi olsa da tevhid ve muvahhid kelimeleri aslında İslam'ın, Kur'an-ı Kerim'in ve Sünnet-i Nebevi'nin özüdür. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri de burada bir kimsenin tevhid inancına sahip olabilmesi için gereken hususları veciz bir üslupta anlatmıştır. Aslu tevhidi, tevhidin aslı ve mâ yesihhilu i'tikadu aleyhi ve itikad edilmesi sahih olan şeylerin beyanıdır arkadaşlar. Yecibu en yekule, bir Müslümanın şöyle demesi gerekir. Âmentü billahi, Allah'a ve vel yevmil ahiri, ahiret gününe ve melaiketihi, meleklerine ve kütübihi, kitaplarına ve rusulihi, peygamberlerine vel ba'si ba'del mevti, öldükten sonra dirilmeye vel kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala ve hayrıyla şerriyle kaderin Allah-u Teala'dan olduğuna inandım demesi gerekir. Vel hisabu, hesap, vel mizanu, mizan, vel cennetu vel naru hakkun kulluhu. Hesap, mizan, cennet ve cehennem bunların hepsi haktır. Burada geçen kavramları şöyle kısaca bilinen şekliyle kısaca açıklayalım inşallah. Âmentü billahi. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani önceden mesela camilerde, Kur'an kurslarında bizlere âmentü diye öğretilen şey aslında bir dua değil. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin bir sözüdür. Bu söz tıpkı bir dua gibi, bir sure gibi nesilden nesile ezberlenerek aktarılmış ve İslam uleması hem Osmanlı'dan önceki dönemde yaşayan ulema hem de Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet döneminde yaşayan birçok alim Âmentü Şerhi adıyla birçok eser kaleme almıştır. Yani bu hususa çok dikkat etmişlerdir. Yani zaruratı diniye dediğimiz husus aslında bu saydığımız hususların beyanıdır. Âmentü billahi, Allah'a iman ettim. Allah az önce belirttiğimiz tefsir dersinde de belirttiğimiz üzere özel bir isimdir. Sadece Allah-u Teala hakkında kullanılması caizdir. Allah Teala dışındakiler hakkında ancak izafetle kullanılabilir. Allah Teala her şeyi yaratan, yaşatan, rızkını veren, yoktan var eden, sonsuz bir hayat sahibi, aynı şekilde varlığında hiçbir şüphe olmayan, her şeyi gören, her şeyi işiten, yarattıklarından hiçbirine benzemeyen, hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu Rabbimiz, mabudumuz, yaratıcımızdır. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe inanmak. Ahiret günü arkadaşlar, ahiret kavramı Kur'an-ı Kerim'de ve genel hadislerde Allah-u Teala imandan sonra zikredilen ikinci iman esasıdır. Yani genel iman esasları içerisinde çatı vazifesini gören esaslardan bir tanesidir. Ahiret aslında birçok şeyden oluşan genel bir kavramdır. Yani içerisinde kıyametten, ölümden tutun, cennete cehenneme kadar birçok derece, birçok aşama bulunan bir kavramdır. Ve melaiketihi, meleklerine inanmak. Melekler de bildiğimiz üzere Allah-u Teala'nın emrine itaat eden, nurdan yaratılmış, irade sahibi olmayan, bizim gibi erkeklik, dişilik, cinsiyet özelliği olmayan, yeme, içme, uyuma özellikleri olmayan latif varlıklardır. Ve kütübihi, kitaplarına inandım. Bu da arkadaşlar Allah-u Teala'nın dört peygambere suhuf adı verilen sayfalar ve dört peygambere de kutsal kitaplar gönderdiğine, bunların orijinal şekillerini iman etmek demektir. Allah-u Teala ilk olarak Hazreti Adem'e 10 sayfa göndermiş. Daha sonra Hazreti Adem'in oğlu olan Habil'in yerine Allah-u Teala tarafından ihsan edilen Hazreti Şit'e 50 sayfa göndermiş. Sonrasında Hazreti İdris'e 30 sayfa ve Hazreti İbrahim'e de 10 sayfa olmak üzere toplamda 100 suhuf göndermiştir. Daha sonra da sırasıyla Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti Davud'a Zebur'u, Hazreti İsa'ya İncil'i ve Hazreti Muhammed'e de Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Kur'an'dan önceki bütün kitaplar daha sonra insanlar tarafından tahrif edilmiş. Yani Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi insanlar tarafından yazıya geçirilmemiş peygamberler zamanında ve daha sonra sözlü bir şekilde aktarılarak zamanla insanlar tarafından değiştirilmiş, kasıtlı veya kasıtsız olarak orijinal şekilde bozulmuş, günümüze ulaşamamış ve Kur'an-ı Kerim'in gelmesiyle de bütün hepsinin hükümleri ortadan kalkmıştır. Ancak şu da var ki Kur'an-ı Kerim bunların hepsinin muhtevasını ihtiva etmektedir. Ve rusulihi, peygamberlerine inanmak. Peygamberlere inanmak da arkadaşlar Allah-u Teala'nın Hazreti Adem ile başlayarak Hazreti Muhammed'e kadar binlerce peygamber gönderdiğine, kendilerine iman edenlerin olup olmamasına bakmaksızın hepsinin İslam peygamberi olduğuna, bu peygamberlerin Allah-u Teala'nın getirmiş olduğu vahyi eksiksiz bir şekilde insanlara tebliğ ettiğine inanmak demektir. Peygamberlerin sayısı hakkında net bir rakam belirtmek doğru olmaz. Zaten hadis-i şeriflerde de yaklaşık rakamlar söylenmiştir. 124 bin, 224 bin şeklinde bazı rakamlar zikredilmiştir.
Bunlar yaklaşık rakamlar. Yani kesin olarak şu kadar peygamber var demek, bir sayı vermek doğru değildir. Hakeza meleklerin sayısı hakkında da bu böyledir. Bunların sayısını sadece Allah-u Teala bilir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de biz senden önce de birçok peygamber gönderdik. Onlardan sana bildirdiklerimiz de var. Yani Kur'an-ı Kerim'de adı geçen 25 peygamber de var. Sana bildirmediğimizde peygamberler var buyurulmuştur. Dolayısıyla Hazreti Peygamber bile tam sayısını bilmemektedir arkadaşlar. Vel ba'si ba'del mevti, öldükten sonra dirilmeye inanmak. Vel kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala ve hayrın ve şerrin Allah-u Teala'nın takdiriyle olduğuna inanmak. Bunlar imanın esaslarıdır. Vel hisabu, hisap, yani Allah-u Teala'nın yeniden dirilişten ve haşirden sonra insanları hesaba çekeceğine, orada dünya hayatını yaptıklarından hesaba çekeceğine inanmak demektir. Az önce ahiret konusuyla ilgili arkadaşlar hızlı geçmiştik ama konumuzun daha iyi anlaşılabilmesi için ahiretin aşamalarını kısaca konuşalım. Ahiret hayatı esasında ölümle başlar. Yani ölüm her insanın ahiret hayatının başlangıcıdır. Artık kıyameti beklemesi onun için gerekli bir şey değildir. Canlıların hayati fonksiyonlarının sona ermesi durumuna biz ölüm diyoruz. Daha sonra kıyamet dediğimiz olay gerçekleşecektir. Yani Allah-u Teala tarafından dünyaya, evrene takdir edilen ömür sona erdiğinde İsrafil Aleyhisselam'ın sura üflemesiyle kıyamet kopacak, dünya hayatı sona erecek, evrende var olan her şey yok olacaktır. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra hadis-i şeriflerde bununla ilgili 40 sayısı zikrediliyor. Fakat 40 gün mü, 40 yıl mı, 40 sene mi, işte hangisi olduğu tam olarak net olarak belirlenmiyor. Bununla ilgili bazı hadis-i şerifler bulunmaktadır. Yine dediğim gibi sayılara çok fazla takılmamak gerekiyor. Belli bir süre sonra yine Allah-u Teala'nın emriyle İsrafil Aleyhisselam sura yeniden üfleyecek. Burada Allah-u Teala'nın <clears throat> dirilmesini istediği, dirilmesini murad ettiği, dünya hayatında kendilerine irade verdiği, yani yaptıklarından dolayı ahirette hesaba çekilecek olan insanlar, cinler gibi varlıklar yeniden dirilecektir. Buna biz ba's olayı diyoruz. Ba's arkadaşlar, yeniden diriliş cismani bir şekilde olacaktır. Yani beden ve ruh şeklinde olacaktır. İmam Gazali, İbn-i Rüşd gibi, pardon İbn-i Rüşd demişim, İbn Sina, Farabi gibi İslam filozoflarını cismani haşri reddettiklerinden dolayı tekfir etmiştir. Yani onlar bu konuda küfre düştüler demiştir. Cismani haşir meselesi tartışmalı bir konudur. Filozoflardan bazıları bunu reddetmiştir. Yani dirilişin sadece ruh olarak, azabın, cennetin, cehennemin sadece ruh olarak gerçekleşeceğini söylemişlerdir. Dolayısıyla İmam Gazali de bunları tekfir etmiştir. Mühim bir meseledir yani.
Daha sonra arkadaşlar haşir dediğimiz yeniden dirilen insanların bir yerde toplanması olayı gerçekleşecektir. Buna biz haşir diyoruz. Bu da yine cismani bir şekilde olacaktır. Toplanacakları meydana da zaten mahşer adı verilir. Burada hesap aşamasına geçilecek. Allah-u Teala insanları dünya hayatında yaptıklarından dolayı sorguya çekecek. Mizan dediğimiz manevi bir terazide ameller veznolunacak. Yani tartılacak sevaplar, günahlar ve orada amel defterleri de kullara gösterilecek, verilecektir. Burada Sırat Köprüsü'nde zikredelim arkadaşlar. Bu da yine hadis-i şeriflerde geçen ve ehl-i sünnetin temel itikat meselelerinden bir tanesidir. Yani temel dediğim alameti farika olan meselelerden bir tanesidir. O yüzden itikadi kitaplarda geçer. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bazen kelam kitaplarını okuduğumuzda işte mesle üzerine mest etmek meselesi geçer. Normalde fıkhi bir meseledir. Birkaç ders sonra mesela ihtiyacı göreceğimiz bir konu. Neden fıkhi bir mesele itikat kitaplarında, kelam kitaplarında yer alır? Çünkü bu meseleler alameti farikadır. Yani bir mezhep, bir itikadi mezhep bunu benimsemiş, itikadının bir gereği olarak yapa gelmişse bu bir alameti farika haline gelmiştir. Mesela mesle üzerine mest konusunda Şia bunu itikadının, inancının bir parçası olarak yapmaya devam etmektedir. Şia mesle üzerine mest etme olayını biraz daha öteye götürmüşler. Çıplak ayağa mest etmektedirler. Dolayısıyla ehl-i sünnet çıplak ayağa mest edilemeyeceğini, sahabe-i kiramdan, tabiinden, tebeut tabiinden bunların bizlere varit olmadığını söylemiş. Bu sebeple çıplak ayağa mest meselesini mesle üzerine mest meselesiyle mukabele edip itikadi bir mesele haline getirmişlerdir. Mesela Hasan-ı Basri diyor ki arkadaşlar bu konuyla ilgili. Ben Bedir ashabından 70 kişi gördüm. Hepsi de mesle üzerine mest ediyorlardı. Yani hiçbirisi çıplak ayağa mest etmiyorlardı. Dolayısıyla bunu itikad addeden Şia'ya bir tepki olarak itikat kitaplarımızda bu yer almaktadır arkadaşlar. Yine imamet meselesi normal şartlarda fıkhi bir meseledir. Fakat yine Şia ile aramızda bir alameti farika olduğundan dolayı kelam kitaplarında, itikadi kitaplarda yer almaktadır. İşte hurma nebizi veyahut da işte çeşitli nebiz dediğimiz şıra içeceklerinde bazı mezheplerle aramızda ihtilaflı olmalarından dolayı artık bir itikat meselesi haline geldiğinde görmekteyiz. Ahiret hayatının aşamalarından bahsediyorduk. Konu biraz bölündü. Oraya devam edelim. Ahiret hayatının bir diğer aşaması da arkadaşlar cennet ve cehennemdir. Burada da birkaç itikadi nükteyi sizlere aktarayım. Cennet malum olduğu üzere dünya hayatında iman edip salih ameller işleyen Müslümanların gideceği ödül, mükafat yurdudur. Cehennem ise dünya hayatında iman etmeyen, Allah-u Teala'yı iman esaslarını reddeden kafirlerin veyahut da Allah-u Teala'ya ortak koşup, şirk koşup, putlara tapan müşriklerin, inanmadığı halde inanıyormuş gibi görünen münafıkların ve günahkar Müslümanların gideceği ceza yeridir, ceza yurdudur. Burada şöyle bir incelik söz konusudur. Cennete girmenin şartı iman etmektir. Yani dünyanın en iyi insanı bile olsa, nice güzel ameller de işlese iman etmeyen bir kimse cennete gidemez. Çünkü o zaten en başta en büyük günah işlemiş, Allah-u Teala'yı reddetmiş, iman etmemiştir. İman ettiği halde günahkar olan bir kimse ise önce cehenneme gidecek, orada günahlarının cezasını çekecek, sonradan cennete gelecektir. Cehenneme kafirler, münafıklar, müşrikler gelecek ve sonsuza kadar orada kalacaklardır. Yine bu da arkadaşlar bazı filozoflar tarafından işte reddedilmiş. Cehennemdeki nasıl azabın işte cehennemdeki azabın ebedi olmadığını söyleyenler olmuştur. Fakat bu mugalatadan ibarettir. Kuru gürültüden ibarettir. Hadis-i şeriflerde, Peygamber Efendimizin hadislerinde, Kur'an-ı Kerim'de cennet ve cehennemin ebediliğinden bahsedilmektedir arkadaşlar. Cehennem sadece günahkar Müslümanlar için ebedi değildir. Kafirler için cehennem ebedidir. Devam edelim. El vahdaniyetullahi Teala. Allah Teala'nın tekliği hususu. Vallahu Teala vahidun. La min tarikil adedi. Allah Teala tektir. Fakat adet bakımından yani sayı bakımından tek değildir. Velakin min tariki ennehu la şerike lehu. Ancak şeriki olmaması bakımından yani ortağı olmaması bakımından Allah-u Teala tektir. Lem yelit, Allah-u Teala doğurmamış ve lem yuled ve doğmamıştır. Lem yelit yani kimsenin babası ya da annesi değildir, doğurmamıştır. Ve lem yuled ve doğmamıştır. Yani dolayısıyla kimsenin çocuğu da değildir. Ve lem yekun lehu kühven ehad ve hiç kimse ona denk, eşit, benzer değildir. Ve la yushbihu şey'en minel eşyai min halkihi. Yarattıklarından hiçbir şey ona benzemez. Ve la yushbihuhu şey'un min halkihi. Pardon, Allah-u Teala yarattıklarından hiçbir şeye benzemez. Ve la yushbihuhu şey'un min halkihi. Ve yarattıklarından hiçbir şey de Allah-u Teala'ya benzemez. Yani biz ilerleyen süreçte Allah-u Teala'nın sıfatlarından bahsederken Allah-u Teala'nın her şeyi gördüğünden bahsedeceğiz mesela. Allah-u Teala her şeyi görür diyeceğiz. Fakat Allah-u Teala'nın görmek için mahlukat gibi bir göze ihtiyacı yoktur. Allah-u Teala bundan münezzehtir. Çünkü biz neden göze sahibiz? Çünkü buna ihtiyaç duyduğumuzdan dolayı, göz olmadan görme işleminin gerçekleşemeyeceğinden dolayı buna sahibiz. Allah-u Teala ise böyle bir şeye muhtaç değildir. O yüzden görmek için bizim gibi bir göze ihtiyaç duymaz. Dolayısıyla bu noktadan bize benzemez. Hiçbir yönden Allah-u Teala bizlere benzemez. Dolayısıyla biz Allah-u Teala'nın zatı hakkında fikir yürütme, işte tahayyüle kapılma lüksüne sahip değiliz. Allah-u Teala'nın zatı hakkında herhangi bir şekilde bir yorum yapmayız. Peki şöyle bir şey sorulabilir. Madem biz Allah-u Teala'yı tanımak için yaratıldık, Allah-u Teala'yı bilip ona ibadet etmek için yaratıldık. Nasıl tanıyacağız? Zatı hakkında yorum yapmaya, düşünmeye müsait değilsek, bizim aklımız, fehmimiz buna müsait değilse Allah-u Teala'yı nasıl tanıyacağız diye bir soru yöneltilebilir. Allah-u Teala'yı biz sıfatlarıyla ve isimleriyle tanırız. Tahminlerde bulunarak tanımayız. Çünkü bizim aklımız onun zatını kavramaya uygun olarak yaratılmamıştır arkadaşlar. Bazı kelam kitaplarında, akaid kitaplarında şöyle bir ifade geçer. Kullu ma hatara bi balike vallahu zalike. Allah Teala'nın zatını kavramaya uygun olarak ve la yezalu bi esmaihi ve sıfatihi zatiyeti vel fiiliyeti. Lem yezel, yani Allah Teala geçmişte hep vardı. Ve la yezalu, gelecekte de hep var olacaktır. Bi esmaihi isimleri, zati ve sıfatlarıyla Allah Teala geçmişte de hep vardı, gelecekte de hep var olacaktır. Daha önceki hafta arkadaşlar dersin mukaddimesinde derse hazırlanırken iki farklı şerhe bakacağımı söylemiştim. Bir tanesi Molla Ali Ülkai'nin şerhiydi. Şerh-i Kitab-ı Fıkhu'l-Ekber adındaki şerhti. Bir diğeri de Ebu Münteha el-Manisavi'nin yine Şerh-i Fıkhu'l-Ekber adlı eseriydi. Bu eserlerden bazı notları kitabımın kenarına zaten not alıyorum sizlere aktarmak için. Burada az önce okuduğumuz konuyla ilgili Ali Ülkai'nin bir anekdotunu sizlere aktarayım. Ali Ülkai diyor ki Allah Teala'nın birliğinin sayı cihetine inhisar etmemesi kendisinden sonra bir var edicinin bulunduğu vehmini ortadan kaldırmak içindir. Zira adet manasının üzerinde düşünülünce başka sayılar da akla geliyor. Yani Allah Teala birdir dediğimizde bunu ikincisi de aklımıza gelir. O yüzden biz Allah Teala birdir ifadesini kullanmayız. Yani az önce dedi ya Allah Teala Allahu vahidun la min tarikil aded. Allah tektir ancak sayı bakımından tek değil. Velakin min tariki ennehu la şerike lehu. Yani Allah Teala ortağı olmaması bakımından tektir dedik. İmam Ali Ülkai'nin kastettiği budur. Kendisinden sonra bir ikincinin, başka bir sayının akla gelmemesi için, başka bir yaratıcı bulunduğu fikrinin akla gelmemesi için böyle ifade ederiz. Zira adet manasının üzerinde düşününce başka sayılar da akla gelir. Allah Teala zatında, sıfatlarında, fiillerinde, mabut oluşunda, hiçbir şekilde eşi, benzeri, ortağı yoktur arkadaşlar. Bununla ilgili de şunu söyleyeyim. Yani çok basit bir ifadeyle, yani çok basit bir örnekle ifade edecek olursak, mesela Allah-u Teala'nın, ya da şöyle diyeyim, bir bakkal düşünelim, bir bakkal, bir market düşünelim. Burada oranın sahibi çalışıyor. Bunun yanı sıra bir ortağı var. İşte oğlu çalışıyor, çocuğu çalışıyor, hanımı geliyor yardım ediyor. Bir yardımcı almışlar yanlarına. Burayı gören bir kişinin aklına doğal olarak şöyle bir şey gelir. Buranın sahibi tek başına burayı idare edemiyor. İşlerine tek başına yetişemiyor ki yanında birilerini çalıştırıyor şeklinde bir anlam ortaya gelir, ortaya çıkar. Yani bu doğal olarak, bedihi olarak ilk akla gelir. İşte evrende Allah-u Teala'dan başka bir ilah olsaydı, yani Allah-u Teala tek olmasaydı, bu durumda Allah-u Teala'nın evreni idare etmeye haşa gücünün yetmediği anlamı ortaya çıkardı. Dolayısıyla gücünün yetmediği bir şey, başkasına muhtaç duyan bir şey ilah olamaz, yaratıcı olamaz. İlah olmaklık tek olmaya gerektirir. Çünkü ilah yaratan bir varlık eğer tek değilse, başkasına muhtaçsa var olmak için de başkasına muhtaç olması gerekiyor. Fakat Allah-u Teala için böyle bir şey söz konusu değildir. Onun varlığı kendisindendir. Yani Allah-u Teala sonradan yaratılmış bir varlık değildir arkadaşlar. Allah-u Teala'nın sıfatları konusuna bu hafta geçmeyelim. Önümüzdeki hafta inşallah geçelim. Biraz uzattık bugün derslerimizi. Önümüzdeki hafta Sıfatullahi Teala Zatiyeti bu konudan devam edeceğiz arkadaşlar. Hepiniz Allah-u Teala'ya emanet olun. Daha sonraki derslerimize de katılımınızı bekleriz inşallah.